Yazılım firmaları tabii yerel tecrübe panellerinde çok ön plana çıkıyor. Her şehirde yazılım firmalarının sayısı da her geçen gün dijitalleşme ile birlikte artıyor çünkü. Sayın Metin Gündüz, Naviras Yazılım'ın kurucusu. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba efendim. Şurayı rica edeyim sizi.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ve Sayın Burcu Kalaycı, Mutlu Medikal Mühendislik Süreç Yöneticisi. Siz de hoş geldiniz efendim. Buyurunuz. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Buyurun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, iyidir.
Yerel tecrübe panelinde tabii ki sizlerin aktaracaklarınız Denizli'den çıkmış markalar olarak kıymetli konuklarımıza. Bugün aslında yerel tecrübe paneline Mutlu Medikal Mühendisliğin CEO'su Sayın Mutlu Sükün katılacaktı. Annesi vefat etmiş bugün. Başsağlığı diliyoruz. Onun yerine siz katıldınız. Çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir günde bizlerle birlikte oldunuz, katılım gösterdiniz. Başsağlığı mesajımızı kendisine de iletirsiniz. Allah rahmet eylesin diyoruz biz de. Burcu Hanım, sizinle başlayalım biz. Denizli'de temelleri atılan bir marka. Mutlu Bey katılamadı dedik. Onun ismiyle zaten kendi kurduğu bir marka. Buradan dünyaya açıldınız. Başta medikal sanayi olmak üzere tabii birçok üretim faaliyeti gerçekleştiriyorsunuz. Baktım özellikle ilk Türkiye'nin rigid endoskop üreticisi diyor. Yani sabit ve düz bir boru şeklindeymiş rigid endoskop, değil mi? Türkiye'de ilk defa burada Denizli'de üretilmiş. Biraz kendinizden bahsedin dilerseniz markadan, hem Denizlili KOBİ'lere de katılımcılara da ilham olur. Buyurunuz lütfen.
Teşekkür ediyorum. Benim ismim Burcu Kalaycı. Ben yaklaşık 8 yıldır Mutlu Medikal Mühendislik bünyesinde süreç yöneticisi olarak görev yapıyorum. Firmamız 2007 yılında Almanya'nın Tuttlingen şehrinde MSM İMT adı altında faaliyetlerine başladı. Tuttlingen'den biraz bahsetmek gerekir. Tuttlingen 30 bin nüfusluk aslında küçük bir Alman kasabası ama inovasyonu çok yüksek. Dünya medikal sektörünün %50'sini, Almanya'daki medikal sektöründe yaklaşık %80'ini elinde tutan bir firma.
Neresi dediniz?
Tuttlingen.
Tamam. Aklımıza. Tamam.
Baden-Württemberg'de İsviçre'ye çok yakın, böyle İsviçre ve Avusturya'ya böyle yakın bir küçük kasaba.
Hı hı.
Mutlu Bey kendisi orada doğma büyüme zaten. Oradaki aldığı hem mekatronik mühendisi, aynı zamanda da biyomedikal mühendisi kendisi. Orada yetişmesinin sebebiyle de medikalin aslında içinde doğuyor ve büyüyor.
Hı hı.
Oradaki evinin altında kurduğu böyle bir CNC tezgahla üretim faaliyetlerine başlıyor. Şu an orada yaklaşık bir 700 metrekarelik üretim tesisimiz var ve Almanya'nın önde gelen pek çok firmasında alt üreticisi olarak görev yapıyoruz.
Orada edindiği bilgi ve tecrübeleri ülkemize aktararak 2015 yılında Pamukkale Üniversitesi Teknokent'te üretim faaliyetlerimize, yani Ar-Ge faaliyetlerimize başladık. KOSGEB Ar-Ge İnovasyon Destek Programı kapsamıyla rigid endoskopik artroskopların prototipini geliştirilmesini yaptık. Daha sonrasında bu başarıyla tamamladığımız projeyle yine KOSGEB'in Tekno Yatırım Destek Programı kapsamına başvuru yaptık ve 34 ay gibi bir sürede projeyi başarıyla tamamladık.
Buradan dünyaya da satılıyor değil mi?
Evet.
İhracat yapıyorsunuz.
Yani şu an endoskopların satışını açıkçası yapmıyoruz. Şöyle CE belgelendirme sürecini tamamlamadığımız için, evet.
Öyle mi? Ha, yurt dışı ile alakalı olarak, tamam.
Ama ürünümüz şu an aslında prototip olarak hazır.
Hı.
Biz aslında bu KOSGEB'in projesi bizi Ar-Ge firmasına üretici firma olma pozisyonuna getirmiş bulunuyor. Rigid endoskopların imalatı, bunun yanı sıra endoskopik cerrahi el aletlerinin imalatını yapıyoruz. Ve buradan Almanya'ya ihracat yapıyoruz. Medikal manada imalatımızın tamamı ihracata odaklı. Bunun yanı sıra Roketsan'ın onaylı tedarikçisiyiz. Onların Mastar Millileştirme Projesi'ni başarıyla tamamladık. Yine TEİ'nin de onaylı tedarikçisi. Yani Savunma Sanayi Başkanlığı'nın aslında onaylı tedarikçisiyiz diyebilirim.
Tamam diyebiliriz dilerseniz.
Evet, tamamlayabiliriz. Evet, 15 kişilik küçük bir firmayız ama firmamız tamamen evet nitelikli personelden oluşuyor.
Tamam. Ama çok işler yapıyorsunuz.
7 mühendisimiz var, 4 tekniker ve 2 teknisyenimiz var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. İkinci bölümde de önerilerinizi alırız burada bizi dinleyenlere. Yazılım sektörü, Naviras Yazılım, gittiğimiz her ilde, hemen her ilde yerel, az önce dediğim gibi tecrübe panellerinde yazılımcılar ağırlıklı olarak zaten dijitalleşme olduğu için bizimle birlikte oluyorlar. Çok ilgi alaka var ve siz de baktığımda Denizli merkezli 20 yılı aşkın süre ama İstanbul'da ve yurt dışında İtalya'da çalışmışsınız ve o deneyimle yeniden memleketinize dönerek burada işinizi kurup büyütmüşsünüz.
Evet. Evet.
Ne kadar güzel. Bu tecrübenizden biraz bahsedelim dilerseniz. Nasıl bir şirket kurdunuz, neler yapıyorsunuz?
Merhabalar, ben de Metin Gündüz, Denizli Naviras Yazılım kurucusuyum. Bahsettiğiniz gibi 15 yıl İstanbul'da tekstil sektörü için mekatronik ve robotik çözümler üreten bir firmada Ar-Ge mühendisi olarak başladım.
Hı hı.
Devamında firmanın mekatronik birimi yöneticisi oldum. 15 yıla yakın burada çalıştıktan sonra yaklaşık herhalde 400-500 fabrikada değişik dijitalleşme projeleri yaptık fabrikaların.
Oo, bayağı.
Bunların bir kısmı da Asya ülkelerindeydi, İtalya'daydı, Almanya'da bazı fabrikalarda projeler yaptıktan sonra İtalyan bir firmayla zaten ortak partnerlik işler yaptığımız bir firma orada bir pozisyon önerdi. Yine bir 4-5 yıla yakın İtalya'da yerleştim. Orada tekstilden daha çok kauçuk, gıda gibi mesela Michelin, Bridgestone gibi firmaların hatlarıyla ilgili makineler yapmaya başlamıştık. Burada tabii ilk gittiğim zaman Farklı bir ülkedesiniz, farklı projeler geliyordu. İlk gelen proje şuydu. Bu bir Bridgestone lastik firmasına bir makine yapılmış. Beklenen performans 40-45 saniyelerde bir ürün üretmek. Ancak süreç 60-65 saniyelere gelmişti. Bu projeyi dediler ki ya burada bir iyileştirme yapmamız lazım. Ben o zaman bir veri analizi üzerine çalışmaya başladım. Zaten yazılım ve robotik üzerine yıllardır çalışıyorduk. Burada yapılan hem makineden canlı veriler alıp hem firmanın ERP'sinden yine verileri alıp o zaman çok yapay zeka yoktu ama yine öğrenme algoritmalarıyla firmanın üretim kapasitesini yaklaşık yine 40 saniyeler gibi bir süreye düşürüp yaklaşık %30'luk bir verim sağladık.
Çok büyük başarı tabii bunun çıktı olarak baktığımızda.
Sonrasında evet bu özellikle büyük hacimli üretim yapan firma için çok büyük başarıydı.
Çok tabii.
Devamında bunu diğer sektörlere de uygulayan yazılımlar geliştirmeye başladık. Tekstil sektörü için süreci hızlandıracak, daha hızlı üretim yapılması sağlayacak veri analizi, veriye dayalı üretim yazılımları geliştirmeye başlamıştık. Sonra biliyorsunuz 2020'de Covid İtalya'da ilk vurduğu zaman biz evlere kapandık.
Siz İtalya'da mıydınız o?
İtalya'daydım o süreçte. Bir 3 ay boyunca ciddi yoğun bir, sıkıntılı bir süreçti.
İtalya'da çok ağır atlattı o dönemi, evet.
O süreçte ben daha çok yapay zeka, işte daha artık akademik dünyadan ticari uygulamalara dönmeye başlamıştı. Bunları incelerken dedim ki benim buna çalışmam lazım. Yani artık robotik yazılım belli bir yere kadar. Çünkü çok fazla makine var, çok fazla veri var. Bunları bir insanın analiz etmesi, görselleştirmesi, buradan bir çıkar sağlaması endüstriyel dünyada imkansıza yakın. Yani saniyede bir milyonlarca veriden bahsediyoruz. Dedim ben bunun üzerine uzmanlaşayım. Ya hem Covid süresince bu 2 yıla yakın bunlar üzerine çalıştıktan sonra TÜBİTAK'a başvurduk. Oradan bir 1512 desteğiyle birlikte hem Türkiye'ye gelmiş oldum bu süreçte. Pamukkale Teknokent'te firmamızı kurduk. İlk müşterilerim yine İtalyan firmalardı. Bu makine firmaları, işte enerji firması vardı. Bunların yazılımlarını geliştirerek başladım. Şimdi de bizim fabrika işletim sistemi dediğimiz, yani geliştirdiğimiz birçok yazılım modülünü bir arada kullanıp hem ERP'den hem sahadaki makinelerden veri alıp bunları yapay zeka ile analiz edecek, görselleştirecek yazılımlar üretmeye başladık. İş hayatımız şu an bu şekilde devam ediyoruz. Hala şu an yine TÜBİTAK'ın desteğiyle bir sipariş Ar-Ge projesi yaptık. Bir firmadaki tüm bir imalat hattını yine yapay zekaya bağlayıp burada kimyasal süreçlerinde %10'a yakın bir tasarruf sağlayan bir makine öğrenmesi algoritması geliştirdik. Aynı süreçte makineleri artık yapay zeka biliyorsunuz çok genel bir tanım.
Evet.
Bir LLM diyebileceğimiz, yani ChatGPT tarzı fabrika yönetiminin makinelerle konuşabildiği bir yazılım modülü de geliştirdik. Bunları da şimdi paket haline getirip Bir paket yazılım halinde diğer firmalarda uygulamak üzere tanıtımlarımıza başladık.
Müthiş işler. Yani başarılar dileriz tabii ki.
Sağ olun.
Emeğinize sağlık. İkinci turda da önerilerinizi rica edeceğim ben KOBİ'ler için.
Hı hı.
Burcu Hanım'la devam edeyim o zaman. Dijitalleşme tabii sizin işinizin olmazsa olmazı. Tüm süreçlerde inovasyon ve kaliteyi koyuyorsunuz. Nasıl dijitalleşme sizin işlerinize katma değer kattı? KOBİ'lere neler önerirsiniz bu anlamda?
Şöyle aslında biz ISO 13485 yani medikaldeki kalite yönetim sistemini kullanmak durumundayız.
Hı hı.
Yine havacılıkta da AS 9100 kalite yönetim sistemini kullanmamız gerekiyor eğer havacılığa ve savunmaya çalışmak istiyorsak. Bunlarda da verilerin yönetimi, kayıtların uzun süreli muhafaza edilmesi çok önemli. Yani havacılıkta bir 50 yıl kadar, medikalde de sattığınız ürünün ömrü boyunca kayıtlarını saklamanız gerekiyor ve geri izlenebilmesi sizden talep ediliyor. Biz de bu dijital dönüşüme başladığımızda aslında hedefimiz uçtan uca bir sistem kurmak oldu. Yani sipariş, yani ilk projeyi aldığımızdan onu satışına, hatta sonraki süreçlere kadar böyle izleyebileceğimiz bir sistem. Onun için biz bunun insan faktörü olarak kullanımının da zor olduğunu bildiğimiz için tüm aslında sistemi bir arada bulunduran bir yazılım arayışına girdik. Öyle bir yazılımda bulduk açıkçası. Ama tabii buradaki en büyük zorluk bizim lokasyon olarak Denizli'de olmamız, firmaların İstanbul'da olması. Küçük bir firma olmamız da bizim için bir dezavantaj oldu. Çünkü kendilerinin daha büyük müşterileri var. Onlardan daha çok kazanç sağlıyorlar. Onun için biz biraz buralarda zorluk yaşadık partner olarak hani.
Hmm.
Yani burada doğru partneri seçmek, gerçekten ne istediğini bilmek çok önemli. Burada tabii Mutlu Bey'in bakış açısı, hani onun o vizyoner tavrı bizim için ehemmiyetliydi. O bu süreci gerçekten hani güzel bir şekilde yönetti. Şu an aktif bir şekilde kullanıyoruz. Bir de burada bizim önerebileceğim şey, biz ilk önce üst yönetimde kullanmaya başladık. Daha sonradan yönetimdeki arkadaşlarımız, üretimdeki arkadaşlarımıza süreci aktardılar. Bu da bizim için bir avantaj sağladı. Bu şekilde biz aslında kalite yönetimini, yani izlenebilir bir kalite yönetimi kurmuş olduk. Yani hem kalite hem de verimlilik, aynı zamanda teknoloji odaklı bir yatırım oldu bizim için dijital dönüşüm.
Çok teşekkürler. Kıymetli bilgiler verdiniz. Yani nerede zorlandınız, nasıl ilerlediniz, neler yaptınız? Örnek olacaktır muhakkak. Sayın Metin Gündüz de yine sizin işlerinizi, yazılım sektöründe çalışmak isteyenler nereden nasıl başlamalı, nerede tökezleyebilirler? Yani önerilerinizi alalım, öyle tamamlayalım dilerseniz.
Çok geniş bir alan tabii.
Çok geniş bir alan.
Nereden başlasam dediniz şimdi.
Hani şimdi hem bir işin yazılım kısmı var.
Buyurun.
Aslında dijital dönüşüm sanki bir yazılım işiymiş, bir IT departmanının sorumluluğunda bir projeymiş gibi düşünüyor ama bu genellikle ben de hem eğitimlerde hem diğer konularda ilk başta şunu anlatıyorum.
Tabii.
Dijitalleşme ayrı bir konudur, dijital dönüşüm ayrı bir konudur. Dijital dönüşüm dediğimiz dijital teknolojileri kullanarak iş akışınızı iyileştirecek süreçlerdir.
Doğru diyorsun.
Yani bu bir süreçtir. Sürekliliği vardır. Bir makine gibi veyahut da bir muhasebe programı gibi alınıp kurulup bitecek bir süreç değildir. Sürekli takibi ve iyileştirilmesi gereken bir süreçtir. O yüzden firmalarda, fabrikalarda gittiğimiz zaman önce şunu söylüyorum. Öncelikle firmada bu işin bir üst düzey yöneticisi olması lazım. Yani bir dijital dönüşüm sorumlusu olması lazım. Firmanın sponsoruyla, yani sahibiyle, yöneticisiyle, ekiple tüm bu iş akışlarını yönetecek, bu süreci tam takibini sağlayacak bir yetkili kişi olduktan sonra firmanın ihtiyaçlarını özel yazılım seçiminin yapılması, devamında kurulumun takibinin yapılması lazım. Tavsiye olarak verebileceğim yerelde olduğumuz için ve yerel konumuz da bu olduğu için yerel sağlayıcılar bu konuda yereldeki firmaların en hızlı destek alabileceği çözüm ortakları oluyor. Demin de bahsettiğiniz gibi İstanbul'dan bir yazılım alındığı zaman, bir çözüm alındığı zaman ki bu eğer bir ERP ise veyahut da başka bir yönetim yazılımıysa ilk takıldığı noktadan itibaren bu sistemler kullanılmamaya başlanıyor. O yüzden tavsiye olarak ben yerel tedarikçilerle görüşülüp buradan gelecek çözümlerle birlikte, yani sadece bir yazılım değil, süreç danışmanlığı, ürünün sürekli kullanılması için gerekecek olan eğitimlerin sağlanması için yerel bir tedarikçiye yönlendiriyorum insanları. Buradan daha iyi çözümler alabilirsiniz gibisinden. Kişisel olarak soruyorsanız da yazılım kısmıyla ilgili yazılım artık öğrenmesi eskisine göre çok daha kolay. Yani özellikle herhangi bir yapay zeka chatbot'u kullanıyorsanız hedeflediğiniz ürüne göre size yavaş yavaş eğitebiliyor. Eskisi gibi kurslara, üniversiteye gitmeye gerek kalmadı. Ama ne yapıldığını bilmek için bir temel eğitime ihtiyacınız var. Asıl burada da danışmanlıklar işin içerisine giriyor. Hem yerel yazılım sağlayıcıları hem de global olsun bir yazılım aldığınız zaman buradaki danışmanlık süreci konusunda ben genellikle firmalara tavsiye olarak yerel çözümler üzerinde gitmeleri için bir tavsiyelerde bulunuyorum. Ama kişisel olarak sorarsanız dediğim gibi hani çok büyük bir derya haline geldi dijital dönüşüm dünyası.
Çok.
Biz eskiden sadece robotlarla yapılan işler için dijital dönüşüm derken şu an her işin dijital dönüşüme girmesi gerekiyor.
Tabii her sektörde.
O yüzden çok geniş bir sektör, çok geniş bir kavram.
Biraz dediğim gibi genel bir çözüm verebilirim.
Tabii. İK yönetiminde de yani her alanda tabii bazen bazı illere gittiğimizde konuklarımız anlatıyorlardı tabii ki. Sadece dijitalleşmeyle ilgili alanlarda yazılım vesaire değil, başka alanlarda da hemen her sektörde zaten tabii ki öncelikli. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Denizli'den çıkan markalarsınız. Denizlilere ilham olmanızı temenni ediyoruz tabii ki. Sizin de yolunuz açık olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Konuklarımızı uğurluyoruz.